Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Oturuyor sizlere. Ubuntu tabanlı işletim sistemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Olay basit. Cubic diye bir tane program var. Şu an hemen açıyorum. Bu bizim Ubuntu tabanlı ya da Debian tabanlı işletim sistemi oluşturmamıza yarıyor. Burada ben bir ilk başta klasör seçeceğim. Masaüstünden daha önce Mergenos'u seçmiştim. Bu sefer YT Mergen diyeceğim. Ben Mergen diyorum direkt adına. Sonra next deyip burada ISO'muzu seçeceğiz. Ben burada indirmiştim. 20.4.6. sürülmüş bu. Select dedim. Ve buradaki ayarlamayı şimdi yapacağım. Bu aynı kalabilir. ISO'nun adı Mergen olsun. Burada şunları değiştireceğim. Ve şuna değiştireceğim. Bunu da şuradan GitHub'ı koyacağım. Tabii şu an GitHub vesaire yok. Ama onları daha sonra yaparım. Yani ben öylesine oluşturuyorum hem öğrenmek için. Burada oluşturduğum bir tane şey var benim. Diskte yer kalmamış. Ne ara? O zaman Virt Manager açayım. Şuradan. Şunu sileyim. Daha sonra şuradakini sileyim. Tam şu an yer vardır diye düşünüyorum. Orada sürüm açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Tamam, sildim. Boş yer kalmıştır şimdilik. Bekliyorum. Yine aynı ayarlar. Tamam, next diyorum tekrar. Bu sefer umarım boş yer vardır. Bu video galiba bu arada YouTube'da ilk defa ben çekiyorum. İlk defa dedim. Türkiye'de ilk defa sanırım ben çekiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla bir işletim sistemi oluşturma hakkında doğru düzgün bir video göremedim ben. Hatta yazalım.
Linux tabanlı yok aynen. Şu Linux tabanlı mıydı, değildi. Bunu izlemiştim yoksa ben de bu çok devam etmiyor. Sanal işletim sistemi var. Ha, bir tane varmış. Bu şeyi gösteriyor. SUSE Studio var. OpenSUSE'nin aracı. Başka Yusuf İpek de yaptığını hatırlamıyorum ben. Ama örnek bu da aynen, bu da aynı şekilde. Tam burası geldi. Şimdi göstereceğim. Burada niye bir hata verdi bu? Ama da bir daha başlarız. Ondan sonra ama yabancı yazalım mesela. Burada olduğu kaynak var zaten İngilizce. Ben bunun birçoğuna bakmıştım. Hatta az önce şuna da baktım zaten. Tekrar bir nasıl yapıyor hatırlayayım diye. Yani böyle doğru düzgün Türkçe kaynak yok benim görebildiğim. O yüzden yeterince iyi anlatmaya çalışacağım. Zaten çok da zor değil. Şunu tekrar başlatalım o zaman. Ben next diyorum. Bunlar aynı kalmış. Şöyle geçsin mi? Bilemedim. Bence tekrar bir çıkalım. Şuradan QB'yi tekrar başlatayım. Burada YTMRG'ni seçeceğim. İçinde boşaltayım. Bir şey var mı bilmiyorum ama. Neyse şunu yine adlandıralım. Neyse ya. Kendisi muhtemelen zaten. Tam yine aynı kalmış. Şu release'i verelim. Customize diyorum. Tamam. Ls clear.
Tamam, şimdi yapacaklarımız direkt bu betiği çalıştırmak. Bunun için nano mergen.sh diyorum. Ve bunu direkt buraya yapıştıracağım. Bu betiği tanıtmak gerekirse burada ilk başta paketleri güncelliyor. Ondan sonra gerekli dizinlere giderek işletim sistemi adını, versiyonu vesaire belirtiyor buralarda. Daha sonra yine aynısını buralarda yapıyor. Ve burada zaten grub'ı değiştiriyor. Ondan sonra grub'ı güncelliyor ve bitiriyor. Çok şey değil. Siz mesela Mergen değil de kendi işletim sisteminizin ne olacaksa onu yaparsınız. O kadar. Ctrl X deyip Y diyorum ve kaydediyorum. Daha sonra chmod +x yapıp izin veriyorum buna. Ondan sonra çalıştırıyorum. Ve bu biraz belki internete göre bayağı uzun sürebilir. Çünkü burada bayağı bir şey kuruyor. Evet, az önce hata vermiş. O yüzden tekrar başlattım şimdilik. Burada paket seçmemizi istiyor. Ben şimdi mesela Firefox vardır muhtemelen. Yani Firefox var. O yüzden direkt bir şey yapmayacağım. Şimdi şunu seçtim ve kurduracağım. Buradan şimdi bunları düzenleyeceğiz. Örnek burada şu an aslında düzenlememiz gereken bir şey yok. Burada var ama. Örneğin buradaki şeyleri şey yapacağız. Mergen yapacağım. Buradan Ctrl F yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ubuntu gördüğüm her yere bunu koyacağım. Başka şurada var. Bunda var mı? Yok. Burada var mı? Tamam. Şimdi next diyoruz ve yine ben ortaya seçip oluşturuyor. Şu an bitti. Buradan close deyip kapatabilirim. Ve şey açacağım. Virt Manager açacağım.
Evet, buradan tekrar Türkçe seçiyorum. Ve yine try deneyeceğim. Evet, burada gördüğü gibi direkt geldi. Şu anda aynı Ubuntu. Direkt ben vakit kaybetmeden artık kurmak istiyorum. Hiç bir şey değiştirmeyeceğim. Bunu ilk tıkladığımızda böyle diyor. Kurdan devam diyeceğim. Devam. Aslında keşke denemeseydim. Bu nereye gidiyor? Evet. Şey girmiştik, ona gidiyor. Tamam. Mesela bu benim kendi şeyim. Deposunu açarsam oraya koyarım. Neyse, bunu kapatalım. Devam et diyelim. Yine devam et. Buradan minimal kurulum deyip direkt bunları kapatıyorum. Siz de bir şey kurarken bunları seçin. Kendi isteğinize göre. Ben şu an hem vakit kaybetmek istemiyorum çünkü kaçıncı deneme oldu artık. Ve sabah 7 zaten. Devam diyelim buradan. Tekrar devam diyelim. Ege diyeceğim. Bu kalsın. Çok az yer kalmış. Devam diyeceğim, devam diyeceğim. Evet, dosyalar şu an kopyalanıyor. Ne mi dondu? Evet arkadaşlar, ben kurmayı denedim ama ekranda kalıyor. O yüzden artık kurulumu bir de uğraşmak istemiyorum. Bundan sonra bir tane daha video çekerim. O videoda gösteririm. Eğer yapabilirsem. Bu videoda bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.